Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde Roma rakamları, diğer bir deyişle Romen rakamları konusunu ele alacağız. Sevgili öğrenciler, dersimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer aboneyseniz beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi dersimize geçelim sevgili öğrenciler. Roma rakamları, Romen rakamları ismi nereden geliyor? Önce bir tarihçesine ele alalım. Daha sonra Roma rakamları nelerdir? Ee, sıralanışında nelere dikkat ederiz? Ee, kuralları nelerdir? Onları ele almak istiyorum. Sevgili öğrenciler, sayma sistemleri eski çağlardan beri e, birçok e, sayma sistemi kullanılmıştır. Mesela Maya sayma sistemi, e, Mısır sayma sistemi gibi. Romalılar da bir sayma sistemi oluşturmuşlardır. E, ve ismine de Romen rakamları ya da Roma rakamları demişlerdir sevgili öğrenciler. Peki biz Roma devleti çok eskiden kurulmuş bir devletse biz onun neden sayılarını öğreniyoruz? Neden ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü bu sayılar günlük yaşamımızda çokça karşımıza çıkıyor sevgili öğrenciler. E, nerelerde karşımıza çıkıyor peki? Saatlerin üzerinde çıkıyor. Bakın bunlar Roma rakamları. Ee, kitapların bölüm veya sayfa numaralarında çıkıyor Roma rakamları karşımıza. Cadde ve sokak adlarında da karşımıza çıkabiliyor. Ve daha birçok yerde karşımıza çıkıyor sevgili öğrenciler. Roma rakamları sevgili öğrenciler yukarıda görmüş olduğunuz sembollerle ifade ediliyor. Bu semboller ifade edilen yazılara, harflere Romen rakamları diyoruz. Şimdi hangileri Romen rakamları bakalım. Evet bakın, birin karşılığı tek çizgi, ikinin karşılığı iki çizgi, üçün karşılığı üç çizgi, dördün karşılığı V'nin solunda tek çizgi, beş V, altı V'nin sağında tek çizgi, yedi V'nin sağında iki çizgi, sekiz V'nin sağında üç çizgi, dokuz X işaretinin solunda tek çizgi, on X işareti. Evet, şimdi bunların anlamlarını size bakın on bir, on iki, on üç kısaca kurallarını anlatacağım sevgili öğrenciler. Romen rakamlarını görüyorsunuz yirmiye kadar. Şimdi ellinin sembolü L, yüzün sembolü C, D beş yüzün sembolü sevgili öğrenciler, M de binin sembolüdür.
Romen rakamlarını yazarken ve okurken bir takım kurallar var sevgili öğrenciler. Tek çizgi X, C ve M rakamları bir sayıda yan yana en fazla üç defa yazılabilir. Bunu unutmayın. Tek çizgi X, C ve M rakamları bir sayıda yan yana en fazla üç defa yazılabilir. Bakın gördüğünüz gibi üç tane çizgi üç, üç tane X işareti otuz anlamı gelir. üç tane C üç yüz, üç tane M ise üç bin anlamına gelir. İkinci kural, Romen rakamlarında V, L, D en fazla birer defa yan yana yazılabilir. V, L ve D sembolleri en fazla birer defa yazılabiliyor sevgili öğrenciler. Bakın V, bir tane V neydi? beş, beş anlamı taşıyordu. X ve V yan yana koyduğumuzda on beş, L elli sembolüdür. C L yüz elli, D beş yüz, M D ise bin beş yüz sevgili öğrenciler. Diğer bir kural, onluk sayma sisteminde on rakam olmasına rağmen rakam, Romen rakamlarında sadece yedi tane rakam vardır. Bunlar bakın tek çizgi V, X, L, C, D ve M sembolleridir. Yani iki, dört, altı tane, yedi tane sembol yan yana gelerek birçok rakamı oluştururlar. V ve X rakamlarının soluna yazılan tek çizgi sayıdan çıkarılır. Sol tarafına yazıyorsak eksildiği anlamına geliyor sevgili öğrenciler. Tek çizgi V ve X'in soluna en fazla bir defa yazılabilir. V'nin soluna bir tane yazdığımızda dört, yani beşten bir çıktı, bir eksildi anlamına gelir, dört anlamındadır. Yani soluna yazıyorsak bir eksiliyor. V ve X rakamlarının sağına yazılan bir, iki, üç sayıları V veya X, X ile ne yapıyoruz? Toplanıyor sevgili öğrenciler. Yani sağına yazdığımızda artma anlamı vardır. Sağına yazdığımızda artma anlamı vardır. V'nin sağına bir çizgi korsak altı, V'nin sağına iki çizgi korsak yedi, V'nin sağına iki, üç çizgi korsak sekiz anlamı taşır. Mesela onun, yani on dediğimiz X'in sağına bir çizgi koyduğumuzda on bir, X'in sağına iki çizgi koyduğumuzda on iki anlamı taşır. X'in sağına üç çizgi koyduğumuzda da on üç anlamı taşır sevgili öğrenciler.
Evet. Roma rakamlarını gördüğünüz gibi sembollerle ifade ediyoruz karışık bir şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Rakamlar arasında sıfır rakamı yok. Fark ettiniz mi sevgili öğrenciler? Romen rakamlarında sıfırı kullanmıyoruz. Diğer kural neydi? Tek çizgi sayısı en fazla üç defa yan yana gelebilir. üçten fazla yan yana gelemez. Evet. X dediğimiz on sembolü ise üçten fazla yan yana gelemez. Yani en fazla üç defa kullanılabiliriz. üç defa kullandığımızda da otuz anlamı taşıyor biliyorsunuz. Ve yani beş sembolü ise birden fazla kullanılamaz sevgili öğrenciler. Roma rakamları temel rakamlar gördüğünüz gibi bir, beş, on bunlar temel rakamlardır sevgili öğrenciler. Evet, dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.